Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bebek bakmaya gelen yeni güncellemeyi göstereceğim. Arkadaşlar yıldız güncellemesi gelmiş. Görüyorsunuz böyle 4 tane şey var. Görüyorsunuz. Ben değneği aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz burada yıldız paramız ve burada gözüküyor işte. Burada sihirbazdan da yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben almayacağım. Çünkü gerek duymuyorum. Çünkü zaten gayet basit arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur çok oynayan kişiler. Bebek bakmaya yılbaşı, yeni yıl, Noel işte neyse. Güncellemesi gelince kart topluyorduk arkadaşlar. Bu da onun gibi ama yıldız versiyonu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, en çok ev haritasında olduğu için ev haritasına gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evime geldim ve şimdi dışarıya çıkacağım. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz gökyüzü değişmiş. Aa, benim evimde. Neyse arkadaşlar, daha çabuk bulabilmek için bunu mu açayım? Bunu mu açayım? Tamam. Uçan kaykayımı açtım arkadaşlar. Şimdi daha kolay bulabileceğim yıldızları. Bakıyorum ama göremiyorum yıldız. Yıldız. Buralarda çok oluyor ama hala yok burada. Ha, gördüm. Alalım seni şöyle. Ya adam aldı. Aldım. Denize koyulması saçma. Aa, orada yıldızlar var. Evet, toplayalım. Arkadaşlar ben değneği aldım. Tekrar söyleyeyim. Diğerlerini alacağım. Yani 3 tane kaldı. Hop. Evet. O orada da var. Ama aldı ya. Of. Onlar gitti. Ya almayın ya lütfen alacaklarımı. Arkadaşlar sadece 28'e kadar ulaşabildim. Yani çok az geliyor yıldızlarda. Çok da kalabalık server. Herkes yıldız topluyor. Ben şu an alabileceklerimi alacağım.
Arkadaşlar şimdi alabileceğim 15 liralık bir şey olması lazım. Bakıyorum. Ve evet varmış arkadaşlar. Aldım gitti. Bakıyorum nasıl bir şeymiş. Bunun animasyonu yok. Yani hiç güzel oturamıyor. Bildiğin oturuyor. Yani bence bir değişiklik yapılıp pomponlarından, yani kulaklarının nedir işte. Oradan tutmamız lazım. Yani o zaman onun ne anlamı kalır ki? Çok saçma bence. Böyle oturulur mu arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar yeni olunca sadece sağlıklı bir de pırıltılar çıkıyor ama ben hepsini almak istiyorum. Güncelleme güncelleme değil arkadaşlar. Evet, devam edelim toplamaya. Arkadaşlar 35 yıldız yaptım ve 35 yıldızlık bisiklet alacağım. Arkadaşlar geldim. Şimdi bisikletim ana 45'miş. Yani 15'ten eksik. Bunu almak, ay 15 diyorum. 10 tane eksik arkadaşlar. O hangisini alacağım şaşırdım. Bu videoda alamayacağım o zaman. Arkadaşlar alamayacaksam da size söyleyeyim. Bisiklet normal bildiğiniz bisiklet işte, sadece bir yıldızlı falan. Arkadaşlar bu da jetpack uçuruyor sizi. Yani şu an petimin dönüştüm ve nasıl uçuyorum onun gibi uçuyorsunuz işte. Öyle bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Son iki tanesini alamayacağım. Çünkü habire herkes alacağım yıldızı alıyor. Bu benim sinirimi bozuyor arkadaşlar. Ben de almayacağım videoda artık mecbur. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sağlık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.